Merhaba müdür. Hoş bulduk.
Müdür Ali Şahin.
Allah.
Sayın Valim, okulumuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? Siz kaçıncı sınıftasınız? Birinci sınıftasınız. Merhabalar. Hoş bulduk.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Tam bunlar size göre. Evet. Bu da sen.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sen nasılsın? Çocuklar nasılsınız?
İyiyiz.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba çocuklar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? Oturun bakalım. Zaten işin başı sevmek.
Evet.
Ama şunu biliyoruz ki matematik çok önemli. Çok önemli. Hayatımızın her anında lazım. Var mı benden bir isteğiniz çocuklar? Sizinle bir tanışmak istedim, bir merhaba demek istedim. Bakın çocuklar, iyi çalışırsak, hedefimizi iyi belirlersek hayallerimizi gerçekleştiririz. Daha mutlu oluruz. Kendimize, ailemize, çevremize faydalı oluruz. Nasılsınız? Sağ olun. Buyurun bakalım, oturun.
Sayın Valim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çocuklar, okulu seviyor muyuz?
Evet.
Dersleri de seviyoruz.
Evet.
Çok güzel.
Deprem sabahı vali olarak yıkılan binaları gördüğünüzde ne hissettiniz?
Hakikaten çok zor çocuklar. Gerçekten zor. Yani Allah bir daha yaşatmasın. O anda bütün o enkazları kaldırmak, o insanlara ulaşmak istiyorsun. Ama öyle bir çalışma ki o çocuklar, iğneyle kuyu kazmak gibi bir sürü tekniği var. Öyle rastgele kazamazsın. Yaparsan orada sağ kurtarabileceğin, canlı kurtarabileceğin insanların ölümüne neden olabilirsin. Bugün Ülkü İlkokulumuzu ziyaret ettik. Onların talepleri, onların soruları o kadar güzel ki, o kadar beni mutlu etti. Geleceğimiz, istikbalimiz, her şeyimiz, çocuklarımız Allah'ın izniyle böyle yetişirse, böyle sorumluluk içinde büyürlerse gelecekte ülkemiz çok daha iyi olacak. Eğitim, öğretim olmazsa olmazımız, en önem verdiğimiz alan. Çünkü geleceğimiz burada. Eğitimde ne kadar başarılı olursak geleceğimiz de o kadar iyi olacak. Buna yürekten inanıyoruz. Her fırsatta da okullara gidip öğrencilerimizi, öğretmenlerimizi ziyaret edip okullarımızda eğitim öğretimi daha ileriye götürmek için her zaman çalışma azmi ve kararlılığı içinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Hadi görüşürüz.
Sayın Valim, çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık Sayın Valim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.